Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Sizlerle beraber Granny 3'e devam ediyoruz ve Granny 3'ün bugün drip modu mu nedir bunu bulduk ve biz tabii ki hard oynayacağız ve şunları da kapatalım.
1, 2, 3. Allah seni kahretsin ya dede. Dede fake attı vallahi, bir dakika fake attı, bir dakika. Ya ama niye gidiyorsun dede? Ya oraya ben gidecektim, merdiven alacaktım. Ayıp yaptım yani. Ama var ya, çok güzel fake attı, inanılmaz. Hop. Tamam. Bomba. Gel abi. Oha, Slenderman. Yok, Slenderman değilmiş lan. Kapıyı açmaya gerek yok soruyorsunuz işte. Böyle gerek yok. Beyler, video gitti. Ama oyun gitmez. Video gider ama oyun gitmez. Sonuçta internetli değil bu. Kendine boş yapma.
Taşa gerek yok ya. Bence gerek yok taşı almamıza yani. Yine de alalım. Sonuçta biz artık yani silah anahtarı sonuçta aşağı kata yani. Bu bileti alabiliyoruz. Biletimiz var. O ne lan? Ha, bir şey renk duvar. Bu güzel kaçıyorum ha. Bir de hard modda. Şimdi hayır, gördü ya. Neyse. Ama o kadar da bir küfür vermişim ki onlara hepsini yemişler ya.
Where are you?
Arabadaki mermileri almam lazım arkadaşlar. Görmedim. Zaten o kadar uzaktan eksini görmedim. Bir insan. Şimdi vurmayayım. Plank aldıktan sonra vururum şimdi. Şimdi vurmayalım. Bence evinden daha kolay. Yani. Bu hafta evinden olacaktı ama işte bu modu buldum işte. Bu hafta da evinden olmadı arkadaşlar. Bir sonraki hafta oldu. Zaten çok atmıyorum ki video artık. YouTube'a 10 tane 20 tane video atmaktan vazgeçtim. Bir günde. Neyse bir günde çok video attım ben. İlk başlarda. Evet. Kardeşim sen niye yapmıyorsun? Her senin kocan ya da torunun. Tek mi geldi? Tamam ben şeyim. Gerçekten. Bunu nereye attım ya? Şurada dursun. Bence burada almaz. O mermiyi kaçırmayacaktık abi ya. Ama ne yapalım yani. Boş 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 şey yapıyordu.
ARG'miş. YouTube kanalı ARG miydi ya ben bulduğumda? Burayı Slender'ına zannettim ya. Üstü biraz benziyordu Slender'ına. Deniz'e yanardık boşuna abi. Ne yapıyorsa kim harcıyorsa harcasın artık. Bunu değil. En kolay bu muydu ya? Bu arada arkadaşlar WhatsApp'ta biz grup oluşturduk. Yani Instagram'a attım. İsterseniz YouTube'a da atarım. Sıkıntı yok yani. YouTube'a da atacağım. Oradaki linkten link demiş ya. Oradaki şeyden bulabilirsiniz arkadaşlar. Ya da linkini açıklamaya bırakın. Katılmayı unutmayın. Bir de Instagram var. Onda da grubumuz var. İki tane. Ama birisi fazla bir şey değil ya. O erkekler grubu. Öyle bir grubu oluşturduk. Oo, güzelmiş burası ha. Hoşuma gitti ha. Allah kahretsin. Gelmesini bekleyeceğiz Granny'nin. Çünkü ses çıkarttı. Yanlışlıkla. Evet şimdi geliyor. Geliyor zaten. Klasik Granny. Zaten tanıyanlar vardır. Acaba nasıl, nereden biliyor oradan çıktığını bak. Bu da var. Sesi kaynağı zaten ses o kadar büyük bir ses çıkmadı o kadar. Sonuna kadar gitmiyor. Aramaya gitmeyecek mi? Ne de olsa sonuçta bir oyun. Sonuçta bir oyun sonuçta. Gerçek hayatta bir şey zaten var, yoktur herhalde. Artist. Bana kötü diyor ya.
Son parça tren anahtarı. İnşallah dede gelmez. Bir kapıyı açtılar arkadaşlar. Büyük ihtimal dede bir kapıyı açtı, oraya gidiyor. Granny de zaten geziyor. O kapıyı açtı zaten. O yüzden bitti. İstersem onları da şey yapabilirim yani. Dedeyi kaçırırız burada. Ya da Granny'yi kaçırırız. Sapanla mı? Sapan ne oluyor arkadaşlar? Oha. Oğlum çok güzel tiplere bak. Güzel tipler. Bu arada hile modu Granny 3 Granny 3'ündeki hile moduyla hard modda kaçmaya çalışacağız arkadaşlar. Haberiniz olsun. Neyse. Bir şey gördüm de. Oyunda değil, gerçek hayat, gerçek dünyada. Sanki bir şey görmüş gibiydim. Neyse. Beyler, bayanlar, videomuz burada bitti. Tekrar tekrar söylüyorum. Bir de Discord var. Discord'da da var arkadaşlar. İsmim zaten belli. Oradan beni arkadaş size atarsanız ben de size eklerim oradan. Çünkü daha yeni yeni o grup. Yeni değil de bir ay olmadı daha. Ve Instagram'da grubumuz var arkadaşlar. Oraya girmeyi unutmayın. Başka, ha bir de WhatsApp. Girmeyi unutmayın. Açıklamaya bırakacağım her yerde geçip. Neyse, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.